Burası ne mahallesi?
Örnek.
Örnek.
Dutdibi Mahallesi.
Ha Dutdibi diyeyim, Dutdibi tamam. Bünyamin'in evi şurada dedim değil mi ya, ileride sağda.
İleride. Bu Bünyamin'in hanımı zaten.
Biliyorum biliyorum.
Evet.
Vallahi Bünyamin için geldim bugün. Aradı beni bir gün saat on birde. Şurada fırın mı var?
Aynen fırın var.
Ha, ha şeyin fırını, Talat abinin fırını orada mı?
Çok mahallede ya.
Ali nerede Ali? Daha. Dün evvelsi gün ben senin kızı da gördüm buralarda. Hayır, mahalle hayrında. Pazartesi günü. O gün gün işe gitmedim o. He, tamam. Abla ben sizi köyü tanımaz mıyım ya?
On seneden beri biz tanıyor.
Benim çocukluğum burada geçti hep. Sizin köylüler bize sadıklar derler.
Hüseyin, Hüseyin abi.
Hüseyin'in oğluyum ben. Hüseyin'in, Hüseyin'in. Benim çocukluğumda sizin köylüler bizim oraya odun getirirlerdi, bostan götürürlerdi. Şimdi köyde her şey var.
Ama bostan.
Abla aç bakalım enkinde ne varmış bir gören bir. <laughs> Aa, bulgurla un getirmişsin. Tamam. Mahalle ayrı için.
Tamam.
Tamam.
O yanına gidelim. Buraya koyuyoruz bulgurları gel. Buraya koy. Bunu da şurada Benim bizim şansımız var. Elma hoş geldin.
Bugün hava biraz soğuk ya.
Tam bizim iş böyle güreş
Biz orada bir oluverdi. Çadır da olsa yine de.
Hoş geldin.
Bereketli olsun dedim.
Hoş geldin.
Cemile abla, bu teyze ne yapıyor şimdi burada?
Bu teyze gelen hayırla içinin kürünü, çarını, güzelliğini ayırıyor.
He, şey hayır aşı için kuru fasulye, nohut, bulgur.
Evet. Ha, kuru fasulye, nohut. Bunları tertemiz yuvuyoruz, yıkıyoruz, kazana atıyoruz.
Hayır aşı oluyor.
Hayır aş oluyor.
He.
Ha. Koca, koca köy geliyor.
Ben de <laughs> pazartesi günü ilk defa yedim, güzelmiş.
Ha. Hı, güzelmiş mi?
Güzel güzel.
Ha, böyle güzelcik bir yemek yapıyoruz. Hoş geldin, sabah geldin.
Tamam. Hoş bulduk abla.
Ha. Ne var yok? Bizim mahallemizin hayırları böyle işte.
Dutdibi mahallesi burası.
Tuttu bir mahallesi.
Tamam.
Ha. Elif. Bunun adı da Elif.
Elif teyze, senin soyadın ne?
Sor, sor sen ona.
Elif teyze, soyadın ne?
Acar acar.
Değil Elif o.
Acar mı?
Ha, Elif acar.
Sen kimin?
Uzun hanımı bu Uzun İbrahim. Uzun İbrahim hanımı.
Ha şey, klarnetçi.
Ha.
Oo, senin beyinle ben çok düğünlerde karşılaşıyorum.
Biliyordur o.
İbrahim abi ya burası mı?
Bura işte bizim ev.
Kendi nerede onun? Kahveye gitmiştir.
Nereye gitti? Kahvededir he.
He.
Kahvededir.
Sizin bu peynirci Erol'la akrabalığınız var mı?
Kimle?
Erol var ya, peynir satıyor.
Uzaktan vardır herhalde.
He.
Öyle yakın değil.
Tamam. Ama şu nohut güzelmiş bak. Şu güzel nohut.
Bu kırmızı, bu beyaz.
Evet. Hep bunlar köyün nohutu değil mi teyze?
Köyden geliyorlar işte.
Tamam.
Onu döndür bizim masayı.
Buna da getir bir yere.
Bak şey olan yere döndür döndür.